Ensar Pekdemir.
Oo, selamlar.
Nasılsın?
İyi, yaramazlık yok.
Beyaz bayrak ise tekrarınız sayıldı. Şimdi ağırlıklı barfix challenge'ımız kilogram ve siklete dayalı olmadan yapılabilecek bir etkinlik yarışması. Katılmak isteyenler kimler? Bir el kaldırsın. Katılmak istemeyenlerle ilgili sıkıntı yok. Can Bey kendisi kendi telefondan kayıt ismi alacak.
Okey.
Tamamdır. Arkadaşlar, ağırlıklı barfix challenge'a katılmak istiyor musunuz? Tamamdır. Kayıt için gelirsin, tamam mı dostum? Şimdi buradaki muhabbeti anlatıyorum size. Yarışmacı geldi. Buradan bu ağırlığı beline bağladı. İster içten geçirerek bağlasın. Yani içten geçirerek dediğim şu. Normalde buraya takıyoruz ya. Bunu içten de geçirerek takabilir. Sıkıntı yok bu şekilde. Sonrasında ise burası uzun bir bar. Burayı kullanırız ya. Herkes için ortak bir bar kullanırız arkadaşlar. O da bu bar olur. Magnezyum tozu getirdim size. Ensar Bey de. Her yarışmacı kullanabilir. Ondan yana da sıkıntı yok. Beyler, burayı tuttunuz. Ayağınız yerden kesildiği anda artık yarışmanız başlamıştır demektir. Ayağın yerden kesildiği andan itibaren tekrar ayağın yere değene kadar yaptığın tekrar sayılarını saymaya devam edeceğim. Peki burada neye dikkat edeceğim? İster false grip tut, ister geniş tut, dar tut, fark etmez. Ama bu şekilde tutman yasak. Sadece bu çekiş açısını sizlere uygun görüyorum yarışmamız için. Ben hazırım diyelim. Başladım, ayağım yerden kesildi. Bundan sonra çene hizasına kadar barfix'i çekip inmeniz lazım. Hakeme, yani bana çeneyi geçtiğini göstermen lazım dostum. Yoksa saymam. Ona göre hareketi yapabildiğinizi görmem lazım. O kısma geleceğim. Sorduğun soruyu tahmin edebiliyorum. Şu olur. Bu olur arkadaşlar. Ya çeneyi göreyim ben. Sorun neydi bu arada?
Tam inecek miyiz?
Tabii ki. Tabii ki. Çene geçti. Tam indim. Çene geçti. Tam indim. Ben böyle şu an durarak yapıyorum ya. Sen hızlı hızlı da yapabilirsin. Ama bana tam saldığını ve tam çenenin geçtiğini göstermen lazım. Ya hakemi tatmin etmen lazım, anladın mı? Beyler, anlamadığınız konu var mı? Anlamayan var mı?
Mesela tam inmesek sayılmıyor mu?
Sayılmıyor. Kırmızı bayrak kaldırırım, tam sal derim. Ona göre sen zaten düzeltmeye çalışırsın bir sonraki tekrar sayılarını. Buyur dostum. Ha, anladım. Evet, farklı sorusu olan var mı? Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar?
Eyvallah. Güle güle kullan kardeşim. Arkadaşlar buyurun buyurun buyurun. Ozan Workout. Ozan Workout Stay Fit. Arkasını okumayı unutmayın. Arkasını okumayı unutmayın. Hop Big Joy'dan Ozan, tamam mı?
Bilir miyiz?
Kartı görebilir miyiz? Bu adam emekçi bir adam. Bu adam emekçi bir adam. Gel baba gül, al baba gül.
Teşekkürler.
Evet beyler, devam ediyoruz. Şimdi yarışmaya başlayacağız. Sinyalciliğimizi yaptık. Ufaktan sinyal. Şimdi ilk yarışmacımız Melih Üstün'le başlıyoruz. Bir alkış alalım arkadaşlar. Evet. Yo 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 yo. YouTube videomuz için de söylüyorum mevzuyu. Beyaz bayrak geçerli tekrar sayısı, kırmızı bayrak no rep. Evet. Güzel bir alkış bekliyorum. Abdullah. Çene tam geçsin, tam sal.
Easy.
Kaç oldu?
Bas bas, daha var, daha var, bas.
Bas.
Geldi. Güzel.
Yarışmamızın ve etkinliğimizin birincisi 21 nizami tekrar ile Ensar Pekdemir. Ensar Bey, çam sakızı çoban armağanı pirinç unu hediye ediyoruz sana. Bundan sonra dostum <laughs> bundan sonra bir etkinliğimiz daha var.
Emeğinize sağlık.
Artık ondaki ödülü de alma yani, anladın mı?
Abi.
Evet, teşekkürler arkadaşlar etkinliğimize katıldığınız için. Şimdiki yarışmamız Muscle Up.
Ne?
Muscle Up. Ödülü getiriyorum.
Ağırlıkla değil herhalde abi.
Ya ağırlıklı değil ama o sefer.
Yani kimse yapamaz.
Ağırlıklı değil.
Yani ağırlıklı olmasın. Abi olmasın.
Çıkartma yok. Evet arkadaşlar, projel. Şimdi yarışmamıza katılacak arkadaşlar kimler? Hemen bir öğrenelim. Gel dostum, sana vereyim. Muscle Up'a katılacaksın değil mi? Ulan bir katılma. Arkadaşlar buyurun. Gel kardeşim, sana da vereceğim. Katılıyorsun değil mi Muscle Up'a?
Neyse pure workout niyetine edeceğim.
İyi bakalım.
Toju bir tane alayım.
Zaten aynen elektrolit. Al Kardo. Sen katılıyorsun.
Elektrolit.
Vereceğim canım. Tabii tabii veriyorum.
Bara zıplayarak atladın. Boyu kısa olan arkadaşlarımız için yardım sağlatacağız, sıkıntı yok. Bara atladın. Bundan sonra yukarıya çıkma talimatını verdiğin andan, yani şu andan itibaren yarışman başlıyor. Tamam mı? Ta ki yere atlayana kadar. Bu kısmı anladığınızı düşünüyorum.
Dinlenmek var mı mesela durum?
Yukarıda arkadaşlar dinlenme yok. Çünkü o sıkıntıya girer. Biri tekniği bilir bilmez.
3 saniye peki.
Yapabildiğiniz kadar yapmaya çalışın. Maksimum 3 saniye asılı kalabilirsiniz.
Ha tamam.
Veya yukarıda 3 saniye maksimum bekleyebilirsiniz. Tamam mıyız? Tamam mıyız? Tamam. Geldin, dizler ve ayaklar bu şekilde kırılmıyor ve yukarıya çektin kendini. Ve hakemimize bakın. Hakem beyaz bayrak kaldırıyor.
Ben niye
Bu şekilde. Sonrasında tekrardan. Ve tekrardan beyaz bayrak.
Yanlış form göstersen.
Bir de yanlış form göstereyim.
17 tane bekliyorum.
Bak tek kol yok. Tek kol geldiği anda kırmızı bayrak geliyor.
örnek gösterebilir miyim?
Bir de abi şey.
Tabii. Bir kişi sadece örnek gösterecek, o da sensin. Diz çekme yok.
17 bekliyorum.
Bak no rep bu. Maalesef no rep. Evet yanlış. Dizlerini kırdın.
O zaman bir de şey tamamen salıyoruz değil mi?
Evet tamamen salın.
Abi şey diyeceğim. Sallama var mı abi?
Mesela bayrağı yukarıda kaldırmak yerine aşağıda tam salınca kaldırması daha iyi olmaz mı?
Hareketi tamamen tamamlasın öyle kaldır, tamam mı?
Sallama var mı peki abi? Hafif sallanma.
Sallanma var. Sıkıntı
Tamamdır
Dur, yukarı
yok.
abi.
çıktı, indi, bayrak. Bir de arkadaşlar şu şey şu olmasın yani. Tamamen salalım değil mi? Dirsek şu olmasın.
Aynen.
Yani adam şöyle çıkmasın hareket.
Yok.
Şu da no rep oluyor arkadaşlar.
Maalesef.
Tamamen salmamız gerekiyor.
Nizami Dizi kırmayacağım.
Tam sal.
Bak geldin. Yukarı çıktın. Aşağı indin. Bir tekrar oluyor. Hakem aşağı indiğinizde size bayrağı kaldıracak, tamam mı?
O zaman abi full nizamilikli olacak her şey.
Full nizamiyet.
Evet. Şu yok. Tamamen bu.
Ve kipping yok. Şu yok arkadaşlar. Bak gördün mü kipping? Yok. Bir daha yapıyorum. Tekmeden güç yok. Ay yandık. Evet ilk yarışmacımızla başlayalım.
Sen direkt bayrakları sayıyorsun abi değil mi?
Evet yarışmacımızın önünü açalım.
Bana bak, ustalıyı bacağına yersin ha. 10 tane aşağı gelme. Burayı da çektin mi?
Kayıtta mıydı? Kipping alıyorsun dostum ayaktan. Devam devam. Sen yapmaya devam et dostum, yapmaya devam et.
Çok güzel.
Evet. Bravo Emir. Devam. Aman Baran, devam.
Yok hocam ben de gitti ki.
Maalesef Baran. Evet devam. Evet var. Devam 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 devam.
Yaklaşık değil, direkt 16 tekrar sayısı ile Ensar Pekdemir. Ensar Bey. Valla ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Teşekkürler katıldığın için. Hem Big Joy'dan hem de Stay Fit Bears'tan ödüller kazandın. Bu arada ikincimiz 15 tekrar ile İsmail Şahin. Üçüncümüz ise 14 tekrar ile Muhammed Salahi. Yani kıran kırana bir mücadele olmuş. Yarışmamız bu kadardı. Çok teşekkür ediyoruz. Stay fit. Kerem 12 tekrar abi. Bir de ikramlarımız olacak. Ensar. Gel baba gel Ensar, neredesin? Beyler Stay Fit stickerlarımız. Gel kardeşim buyur. Yapıştırırsın telefon arkasına, evinin duvarına, dolabına, çalışma masana. Buyur beyler. Az az sayıda var, elime gelene veriyorum. Sen aldın değil mi?
Evet abi, tamam.
Aldın. Veya kişi başı bir tane. Şuradakilere veriyorum Kardo ilk defa. Aldın mı dostum sen? Sen aldın.
Aldım ben de.
Sen aldın. Aldın mı? Şimdi bu arada Stay Fit Bears ürünlerimize de bakabilirsiniz. Kardeşim seni bu tarafa doğru alacağım şimdi.
Attım derken şey oldu. Eren yemek yiyor abi.
Bunlar kimin de o arkadaşımızdı değil mi?
Hani <laughs> arkada yemek yiyor.
Katlanan almaya kalkış 400 lira. 100 lira arkadaşlar, bilginiz olsun. Elimde 6 tane var. Son 6 tane kaldı. Şimdiden belirteyim. Şimdi sizlere ikram, ikram, ikram. Bunu da al. Hadi afiyet olsun. Ver elime Kardo. Al bunu, bunu da al, afiyet olsun. Al bunu. Tamamdır kardeşim. Geriye çekilebilirsin. Buyurun arkadaşlar, BC veriyorum. Sonrasında su ikramı.
Şöyle geçebilirim.
Ulan var ya, bu Ozan Workout'un değerini bilin oğlum.
Sarayım mı?
Al kardeşim. Oradan da çekilirsen çok sevinirim. Şöyle. Al kardeşim. Beyler protein tozu isteyen gelsin. Huni'yi alabilir miyim?
10 oldu ya, 10 oldu, buyur. Geliyoruz.
Beyler bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. Burada tezgah var ya. Tezgah mı? Huni'yi tut, tamam mı? Huni'yi tut, dökülmesin.
Benim bağırıyor haklı yetecek kadar var.
5 ürün aldım abi.
Adam ya adam adam.
Arkadaşlarımı daha iyi aldım abi. Arada sohbet. Gelemiyorlar.
Onlara var 50 kağıt kar koy sat, yolunu bulursun.
Abi yok, ben onlara yapamam kardeşim benim çocuklar. Onlar da sporcu da abi aslında.
Bu neyli abi? Bu vanilyalı, vanilya Hindistan cevizi.
Gelemediler.
100 lira magnezyum
Güle güle kullan kardeşim.
Gelebilselerdi onlar da alacak. Sağ olsun abi.
beraber
Eyvallah.
Evet arkadaşlar selamlar. Videonun kapanışının yapılmadığını görüyorum. Gerçekten çok güzel bir buluşma oldu. Şu ana kadar yaptığımız buluşmalarda top 3'ü oynar. Çok kalabalıktı. Çok fazla sizlere etkinlik yaptım. Çok fazla ürün getirdim ve ilk defa Stay Fit Wears'ımızın standını kurduk. İlginiz ve alakanız için çok teşekkür ederim. Yılın son buluşması dedim ama beni biliyorsunuz, ben rahat durmuyorum. Yine bir buluşma yapabiliriz. Çünkü çok güzel oluyor ortamlar. Hani henüz benim buluşmalarıma gelmediyseniz bunu anlamanız birazcık zor. O yüzden arkadaşlar bakalım zaman, mekan bizi nereye doğru fırlatacak. Kendinize çok iyi bakın. Bu tarz videoların devamının gelmesi için lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorumlarda bana destek çıkmayı unutmayın. Bunlar gerçekten motive edici oluyor. Kendinize iyi bakın. Stay fit.